Merhaba arkadaşlar, BitCoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Bundan sonra böyle müsait oldukça işte günlük piyasa analizi yapmaya çalışacağım. Bitcoin'in yanında bir de işte major coin'leri analiz etmeye, değerlendirmeye çalışacağım. Hep beraber işte bu destek, direnç seviyeleri, işte stop loss seviyelerini de belirlemiş olacağız. Böylece günlük day trade yapan arkadaşlarımız varsa, ki var, bayağı bir mesaj geliyor, bir sürü coin istiyorlar, analiz istiyorlar. Ee, en azından bu arkadaşlarımızın taleplerini karşılamış olacağız. Gerçekten arkadaşlar bir işlemde veya işte bir coin'de, bir altcoin'de fark etmiyor veya işte hisse senedi hiç fark etmez. E, işlem yapacaksanız, bir işlem açmayı planlıyorsanız o işleme girmeden önce yapılması gereken en önemli şey e, grafiğine bakıp destek ve direnç seviyelerini belirlemek ve stop loss seviyesini belirlemek. Bunlar bu piyasanın en hayati, en önemli konuları. Yani işlemi açmadan önce bunları bir tarafta belirleyip notuna almıyorsan, buna göre hareket etmiyorsan boş yere trade yapıyorum deme, kumar oynuyorsun. O yüzden e, ne yapıyorsan yap, e, öncesinde mutlaka destek, direnç ve stop loss seviyelerini belirleyerek pozisyon açmaya çalış. Evet, şimdi Bitcoin'e gelelim. Öncelikle e, kapanışı nerede yaptık onu da hemen söyleyeyim. Şimdi dünkü kapanışımızı arkadaşlar otuz yedi bin, şurada göreceksiniz. E, dünkü kapanışı otuz yedi bin dört yüz kırk dokuz dolarda yaptık. Yani otuz, otuz altı bin doların üzerinde yaptık. E, güzel bir kapanış oldu. Kötü bir kapanış değil ve buradan e, yukarı tepki alacağını da düşünüyorum. Dün zaten Telegram kanalımda bir analiz atmıştım. E, bu arada eğer hala Telegram'da bizim yatırımcı kanalımızda yoksanız videonun açıklama linkinde bulunan e, yatırımcı Telegram kanalına katılın. Çünkü orada anlık Bitcoin analizleri, işte grafikler falan daha sık paylaşıyorum. Bilginiz olsun. O kanala bekliyorum hepinizi. Şimdi e, otuz altının üzerinde kapattık ve şu anda da hala Bitcoin düşmeye devam ediyor. Ha, bu güzel, kısa vadede tekrar alım fırsatı veriyor. Ee, şimdi burada arkadaşlar Bitcoin'de otuz bin dolara biliyorsunuz iğne attık. Ve burası çok tehlikeli bir bölge aslında. Ama otuz altı bin doların üzerine de çıktık. kırk iki bin dolara kadar gittik. Fakat o direnci kıramadık. Ya bu da bize en azından şunu gösteriyor. Ee, yani bence otuz altı bin dolara iğne atıp kırk iki bin dolara gidebiliyorsak e, Çok da hani ayı piyasasına giriş yaptık diyemiyoruz işte bu yüzden. Çünkü hala e, gözü yukarıda. E, şunu da bilin arkadaşlar. Yani birçok insan şu anda Bitcoin'deki hedefin işte yetmiş bin dolar, yüz bin dolar olduğunu biliyor. Bunu biliyor. Bildiği için de topluyor. Şimdi birazdan e, nasıl topluyor onların da verilerini göstereceğim size. E, hani bu şekilde analiz etmeye çalışacağız. Öncelikle Bitcoin'de arkadaşlar stop loss seviyemiz otuz bin dolar ve buranın altı tehlikeli. Buranın altına düşerse, yani maksat iğne atmak değil arkadaşlar. Burada tutunması lazım. Tamam, şimdi mesela yirmi sekize iğne attı çıktı. Bu değil demek istediğim. Demek istediğim şu şekilde hacimli bir mum olması lazım otuz, otuz bin doların altında. İşte o zaman e, muhtemelen e, ayı piyasasına giriş yapmışızdır. Ama e, ben onu düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. O yüzden iğneleri baz almayın. E, yani şöyle e, hacimli mum olması lazım orada. otuz bin dolar stop loss seviyemiz. Diyelim bugün Bitcoin alacaksın. Aldın otuz altı bin beş yüz dolardan, stop loss seviyemiz otuz bin dolar. Yani otuz bin dolara mutlaka stop loss emrini koyman lazım. otuz, otuz beş bin üç yüz dolarda arkadaşlar, yani şuralarda otuz beş bin de diyebiliriz. Bunlar aynı zamanda psikolojik seviyeler. otuz beş bin dolar diyelim biz düz hesap. Ee, bu otuz beş bin dolar da bir önceki bir şey, bir sonraki desteğimiz. Ve şu anda biz o destek bölgesine çok yakınız. Bakın otuz altı bin dolarda işlem görüyor. otuz beş binlere çok yakınız. Ee, muhtemelen otuz beş bin çarpmaz ama çarpsa bile bu destekten tekrar tepki alıp yukarı yönünü çevirecek. Çünkü hem Bollinger'in en alt bandındayız. Burası biliyorsunuz Bollinger'e göre alım yeri arkadaşlar. Hem de R S I, R S I'de arkadaşlar otuz seviyelerindeyiz. Ya bu iki indikatör de bize alım yerinde olduğunu gösteriyor aslında Bitcoin'in. Şimdi birazdan daha farklı verilerle de bunu destekleyeceğim. Ve direncimiz kırk iki bin dolarda. Burası zaten kırılırsa içimiz rahatlayacak arkadaşlar. Yani burada da direnç sağlam ama kırılırsa çok güzel olacak ve artık tamam diyeceğiz yani. Yönümüz yukarı ve asıl girişleri buralarda yapabiliriz. kırk iki kırılırsa en azından önümüzü göreceğimiz için ona göre pozisyon alabiliriz. kırk yedi bin dolarda bir sonraki direncimiz, zaten kırk iki kırılırsa kırk yedi bin doların gelmesi zor olmayacak. Şimdi Bitcoin'de söyleyeceklerim bu kadar. E, işleme girecek olanlar otuz bin seviyesine dikkat etsinler. Ne olur ne olmaz otuz bine stop loss'unu koysunlar. E, onun dışında indikatörlere göre arkadaşlar otuz altı bin beş yüz dolar seviyesi, yani buralar işte otuz beş bin, otuz altı bin, buralar alım yerleri arkadaşlar. Bitcoin'de bilginiz olsun. Şimdi hemen e, geçelim ikinci majör e, şey ikinci coin'imize piyasada. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şimdi ben burada beş tane e, Kripto parayı analiz etmeye çalışacağım. Bunu da şeyden e, şurada CoinMarketCap'te en çok piyasa değeri olan işte Bitcoin, Ethereum, e, Cardano, Binance Coin ve Doge e, analiz edeceğim. Ha, Doge mesela benim hiç kullandığım bir şey değil. Trade yapmıyorum ben ama mecbur analiz edeceğim. Çünkü e, çok fazla yatırımı olan arkadaşlar var Doge'da. E, sizlerin talebi üzerine analiz edeceğim bunları. E, ama şunun da bilgisini vereyim. Yani benim takip ettiğim bir proje değil Doge. Bilginiz olsun. Şimdi e, gelelim Ethereum'a. Ethereum'da ne durumdayız? Şimdi Ethereum'da da buradaki desteğimiz sağlamlaştı. iki bin yüz elli dolar seviyesi arkadaşlar. Şuralar. E, ve e, burada sıkıştı iyice. Bakalım buradan e, ben yukarı doğru tepki bekliyorum. E, buradan tepki gelirse de zaten bir sonraki direncimiz iki bin beş yüz dolar seviyesi. Yani şurası. E, onun da bir sonraki direnci iki bin yedi yüz yetmiş beş dolar seviyesi. E, aynı zamanda R S I'da da yine alım yerine yakınız. E, aynı zamanda Bollinger'de de alım yerine yakınız. Bunlar bu iki indikatörde de, e, bunları da teyit etmiş ol-, oluyoruz. E, bunlar tabii ki hepsi Bitcoin'e bağlı. Aslında Ethereum'la Bitcoin aynı hareket ediyor. Baktığınızda siz de görmüş olacağınız zaten. E, o yüzden eğer işleme girecek olanlar olursa şunu söyleyebilirim. Şuraya dikkat etsinler. E, bin sekiz yüz seksen dört dolar seviyesi. Burası stop loss seviyesi. Buraya mutlaka stoplarını, stop loss emirlerini koysunlar. E, ondan sonra destek iki bin yüz elli dolarda. E, destekler de burası. Ya bu destek bölgesinden girilebilir ya da işte bir tık üzerinden girilebilir. O artık size kalmış. Direncimiz iki bin beş yüz dolar. E, bir sonraki direncimiz de iki bin yedi yüz yetmiş beş dolar. Tamam, bu destek direnç ne? Onu da hemen şey yapayım. Şimdi destek arkadaşlar aslında şu, bizim, e, giriş yapacağımız bir fiyat olacak. E, bu fiyatlar destek seviyeleri aslında. Yani desteklerden giriş yapmamız gerekiyor mala. E, bu destek seviyelerinde de dikkat etmemiz gereken şu: en az üç tane, iki üç tane destek belirleyip en az iki üç tane de direnç belirlememiz lazım. Desteklerden kademeli alım yapmak lazım. İşte dirençlerden de kademeli satım yapmak lazım. Şimdi çünkü burada potansiyel mesela eğer, e, piyasada bir sıkıntı olmazsa arkadaşlar bakın iki bin iki yüz dolar buralardan alım veriyor ve bir sonraki muhtemelen hedef iki bin beş yüz dolar. Yani arada üç yüz dolarlık bir kar var. E, ama tabii piyasada manipülasyon olmazsa. E, işte bunlar destek dirençlere göre hareket ettiğimizde rahatça görmüş olabiliyoruz. Ethereum'da da vaziyet bu. E, hemen bir sonraki altcoin'e geçelim. Ada arkadaşlar. Ada, e, Ada'da da, e, stop loss seviyemiz bir dolarda bulunuyor. E, işleme girecek olanlar mutlaka bir dolar seviyesine stop loss koysunlar. E, stop loss koymazlarsa çünkü bir doların altından yokuş aşağı gidebilir. Ama zannetmiyorum oralara düşeceğini muhtemelen. E, Bitcoin'e bağlı tabii ki. Bitcoin çakılırsa o da çakılacak yani. Ve, e, dire-, destek seviyemiz ise bir nokta otuz bir bir.
bir nokta otuz bir dolar. Burası destek arkadaşlar. E, ve e, direncimiz de bir nokta altmışta bulunuyor. bir nokta altmış kırılırsa bir sonraki gelecek, e, direncimiz de bir nokta yetmiş altı. Dolayısıyla buralardan yine Bollinger'in, e, alt bantlarına yakın, işte R S I'de yakın sayılır. E, hani buralardan da değerlendirmek isteyenler bir nebze değerlendirebilir. E, ama dediğim gibi bir dolara stop loss koysunlar. Hemen B N B'ye gelelim. Şimdi B N B'de de, e, stop loss seviyemiz arkadaşlar iki yüz yetmiş dolar diyelim. Biz hani bir tık daha şey olsun. E, ben çünkü stop loss'ları belirlerken, e, tam iğnenin de iğne attığı seviyenin de bir tık altını baz alıyorum ki ne olur ne olmaz diye kendimi bir nebze garantiye almış oluyorum. Çünkü stop patlatma çok oluyor borsalarda biliyorsunuz. Bunu bildiğim için özellikle kaldıraçlı işlemlerde bunu yapıyorlar. Yaptıkları için de bir tık daha altına koyuyorum yani stop loss emrini. O yüzden orada siz de bunu dikkat edersiniz. Şimdi, e, bakın Bollinger'de yine alt banta yakın ve R S I'da da, e, şey otuzun altına düştü şu anda. Yani bu çok iyi bir seviye aslında. Alım için gerçekten iyi bir seviye. üç yüz dolar, e, kısa vade için konuşuyorum. E, bir sonraki direnç de üç yüz otuz dolarlarda falan bu-, bulunuyor. E, üç yüz otuz dolarlardan da çıkılabilir veya işte çok kısa vadede hani çünkü buralarda muhtemelen Bitcoin'e bağlı olarak git gel yapacak. E, Bitcoin'de de şu an otuz altı bin beş yüz dolarda seyrediyor ama, e, dünkü kapanışı güzel olduğu için ben ileri doğru çıkacağını düşünüyorum. Yani yukarı gidecek. O, o yukarı gidince de, e, az önce verdiğim Ethereum'da da A D A'da da, e, di-, dirençler, dirençlerdeki hedeflerin gelmesi zor olmayacak arkadaşlar. Yani birkaç günde hepsi gelmiş olabilir belki. Bakalım piyasaya göre hareket edeceğiz. Ha, ben girer miyim? Ben buralardan girmem. Ben sadece day trade yapan arkadaşlar için söylüyorum. Ee, onların talebi üzerine. Ama benim için şu an piyasa hala giriş için uygun değil. Ee, şu anda ne yapıp edip terste kalanlar varsa o arkadaşların bir kere boşa çıkması lazım. Onu söyleyeyim. Ee, çünkü terste kalanlar çok oldu eminim. Çok ciddi para çıktı çünkü piyasadan. Ee, onu da birazdan grafik üzerinde göstereceğim. Ee, şimdi B N B'yi de analiz ettikten sonra Doge'a bakalım arkadaşlar. Doge'da da bugün işleme girenler, e, sıfır nokta yirmi bir dolar seviyesine stop loss koyacaklar. sıfır nokta otuz birde, e, bir desteğimiz var. E, muhtemelen yani çekilse çekilse buradan yine yukarı çekilebilir. Yani buraya değer yukarı gider. O yüzden destek seviyemiz sıfır nokta otuz bir. Zaten şu an sıfır nokta otuz üçte işlem görüyor. Destek seviyesine çok yakın. Bollinger'in alt bantına da yakın. E, direnç de sıfır nokta otuz altı. E, bir sonraki direnç de sıfır nokta kırk bir. Ha, ne olabilir? sıfır nokta otuz üçten alınıp sıfır nokta otuz beşte mesela çok kısa vadeli bu şekilde dalgalanmalardan faydalanılabilir. Ama dikkat edilmesi gereken nokta şurası. Burası stop loss sıfır nokta yirmi bir. Burası kırılırsa yokuş aşağı gidebilir. Bilginiz olsun. Peki, e, Dominans ne durumda ona bakalım. Şimdi arkadaşlar dominans e, dört saatlik grafiğimize baktığımızda şimdi bakın yükseliş var. Görüyorsunuz son günlerde yani yükseliyor dominans. Bu kötü. Altlar için kötü ama şu anda tabii ki tehlikeli bir bölgede değil. Yani ne zaman dominans altmışlara gelir? Şuralara gelir, şu bölgelere gelir. İşte o zaman zaten biz boğada bitmiş deriz. Artık ayıya da girdik deriz. E, o yüzden şu an o bölgenin bayağı bir altındayız. Hala o yüzden ümit var. Her ne kadar şuralarda yeşil yaksak da ben bu dominansın tekrar düşeceğini düşünüyorum. Ki düşmesi de lazım. Altların e, daha da fiyatlanabilmesi için bu dominansın düşmesi gerekiyor. Ama şu an dominans seviyemiz altlar için güzel bir seviye ve benim zaten dün de yazdığım gibi Telegram'da dominansa güvenerekten hani e, boğada devam ettiğimizi söyleyebiliyorum yani. Şimdi e, şuna da geleyim. E, dün şöyle bir içerik paylaştık arkadaşlar Instagram'da, Twitter'da. Hani bu Elon Musk e, yok işte Bitcoin çok enerji tüketiyor bilmem ne böyle yani Bitcoin'e saldırmaya çalışıyorlar ya bir takım kimseler e, işte Çin, B I M, zaten benim gözümde Çin'le Elon Musk aynı, ikisi de aynı. Zaten beni tanıyanlar Elon Musk hakkındaki düşüncelerimi de bilirler. E, <laughs> Elon Musk hakkında ne düşünüyorsam Çin hakkında da onu düşünüyorum. Benim gözümde e, Çin'de Elon Musk gibi çok büyük bir manipülatör. O yüzden Elon Musk'tan gelen veya işte Çin'den gelen hiçbir şeyi ne baz alın ne kale alın ne de or- oradaki şeye göre hareket edin yani. Ne demişti Elon Musk, işte Bitcoin enerji çok tüketiyor bilmem ne falan filan. Şu anda arkadaşlar küresel bankacılık sisteminde, bakın küresel bankacılık sisteminde yıllık enerji tüketimi iki yüz altmış üç terabayt. E, altın madenciliğinde iki yüz kırk terabayt, Bitcoin madenciliğinde yüz on üç terabayt. Yani şu bile bakın ortada arkadaşlar, tamam mı? Hani boş yere yani Bitcoin'e saldırmaya çalışmasınlar. Hani e, Bitcoin önünde kimse duramaz. Ne diyor Victor Hugo? Vakti gelmiş fikirlerin önünde hiç kimse duramaz. Bitcoin çok büyük bir fikir, çok büyük bir devrim. O yüzden yani bunun önünde kolay kolay duramayacaklar. E, bakın burada da e, hani illa enerjisi enerji buyurun. Arada ne kadar? Dünya kadar bir uçurum var yani. E, ki bunu görebilene tabii ki. Bunu da bu şekilde söylemek istedim. Ha bir de şu geçen bir anket yapmıştım. iki yüz yetmiş yedi kişi katılmış e, Twitter'da. Bu arada Twitter hesabımızı takip etmeyenler varsa e, videonun açıklama linkinde, şey açıklama kısmında link var. Takip etsinler. Yani yüzde kırkı kurtarmışız <laughs> nakitte ama yüzde altmış çöp. Öncelikle ben buna üzüldüm arkadaşlar. Niye? Ya şimdi BitCoşar'ı takip ediyorsanız arkadaşlar, ya Şu, şu rakamları görmek çok üzücü. Çünkü benim artık dilimde tüy bitti. Yani ben bile yüzde yetmiş nakitteyim diyorsam, e sen kalkıp e, tüm parayla giriyorsan e ben daha ne diyeyim sana yani. Ki bunu defalarca söylüyorum. Nakit kraldır diyorum. Sürekli nakitiniz olsun diyorum. Nakit bizim cephanemiz diyorum. Yani nakitimiz olduğu sürece ne olursa olsun hiç fark etmiyor arkadaşlar. Karlı çıkan biz olacağız diyorum. Yani e şimdi e bunları diyorum diyorum ama belli ki boşa diyorum. Yani şurada benim dediklerime uygun hareket eden sadece yüzde yirmi var. Yani bu ne demek? on kişiden ikisi beni dinliyor. sekizi çöp. sekizi şey e, rüzgara kapılmış gidiyor. E kendiniz bilirsiniz. Yani e, burada kendinize yaparsınız ama şu tablo çok üzücü bir tablo. Şuraya bakar mısın? yüzde altmış nakiti yok ya. Böyle bir piyasada şu an yüzde altmışın nakiti yok. E nasıl alacaksın sen şimdi dipten? Arkadaşlar mal tepeden alınmaz, tamam mı? Mal dipten alınır. E dipten alacağın zaman da nakitin olması lazım. E şu an hepsi dip yani. E tamam dibin dibi vardır ama nakitin olduğu sürece atıyorum yüzde altmış nakitin var. Ya yüzde beşine şu, şu an toplanabilir mesela. Çünkü veya yüzde onuna kalkıp yüzde ellisine toplamayacaksın ki. Yine bunları değerlendirmek lazım. Çünkü niye? Piyasa çıkarsa çok büyük kar ettirecek sana. Ki buralardan e, kar etmek öyle kolay kolay e, sıradan bir pump yakalamak gibi değil arkadaşlar. Çok ciddi rakamlar. Yani yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yüz karlar bile çok kısa vadede gelebiliyor yani. Niye? Baksana B N B üç yüz dolarlara düştü. yüzde yüz düşüş var yani. E, dolayısıyla bir piyasa düzelse geleceği yer tekrar altı yüz dolar. O yüzden hani buralar bu zamanlarda nakit çok önemli. Ha, bu anketi de size göstermek istedim ki e, bunu dikkate alın. Bakın bu çok önemli bir konu. Yani şu çok üzücü bir tablo. Özellikle hani başkasını bilmem ama yani BitCoşar'ın, ta, yani BitCoşar ailesinde olan bir kişinin arkadaşlar ya en az şu yüzde elli olması lazım şurası ya en az. Yani on kişiden beşinin çok rahat yüzde ellinin üzerinde nakit olması lazım. Çünkü ben bunu sürekli söylüyorum. Hani birçok kıymetli arkadaşımız var, fenomen arkadaşlarımız var. Onları da takip ediyoruz, bakıyoruz. Ya ben onların çoğunda bunu duymuyorum ama ben bunu üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Nakit kral, nakit kral, nakit kral. Yani nakit tutacaksın. Yani sakın bir daha böyle bir hata yapmayın, ben size söyleyeyim. Çünkü çok sizin için çok sıkıntı olur. Yani bunu geri döndürebilmek çok zor. Bilginiz olsun. Şimdi e, dominans yükseliyor demiştik. E, şimdi buna da geçmeden önce şuna bakalım. Korku endeksimiz arkadaşlar. Şimdi korku endeksi çok düştü. on dört puanda. E, bakın yani şu an geçen ay elli beşti, geçen hafta yirmi, dün on iki idi, şimdi on dörtte. E, Bildiğin yerlerde yani herkes korkuyor. Şu an risk iştahı çok düşük. Ama size burada Warren Buffett'ın sözünü hatırlamak, hatırlatmak istiyorum. Herkes korkuyorsa siz açgözlü olun. Herkes açgözlüyse siz korkun arkadaşlar. Yani bu adam yatırımın kralı biliyorsunuz. Yani Warren Buffett e, milyar dolarlar kazanmış bu işlerden. E, bildiğin üstad yani. E, bu adamın böyle bir sözü var. Çok da doğru yani. E, bak şu anda bunu yaşıyoruz. Bak korkuyor işte. Bu ne demek? Demek ki al demek mesela. Ha ben <laughs> alın diye şey yapmak istemiyorum. Sakın. Ben sadece ne anlama geldiğini yorumluyorum. Bu kanalda hiçbir zaman e, şunu alın, bunu alın, işte alım tavsiyesi bilmem ne, yatırım tavsiyesi böyle e, muhabbetler dönmez olmaz. Biz yatırım danışmanı değiliz. Bu kanal bilgilendirme amaçlıdır. Yorum, yorum, bilgi yani analiz bunlar paylaşılır. E, İsteyen de istediğine göre kendi kararını verir yani. E, ama buradaki olayı yorumluyorum ben size ki hani belki kafanızda bir ampul yanar yani. Şimdi e, şunu şey yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son bir haftada piyasada e, çok ciddi para çıkışı oldu. Yani şöyle söyleyeyim ben size, beş yüz dolar, beş yüz milyar dolarlık bir para çıktı. Çok ciddi rakam bunlar. Yani para bildiğin şey oldu yani eridi gitti. Ee, ve şu anda bir nokta beş trilyon seviyesinde desteğimiz var burada. Hani bunun da desteğini söyleyeyim. Ee, şimdi eğer bu, bu arada toplam piyasa değeri arkadaşlar. Ee, normalde şey e, ayın yirmi ikisi miydi? Kaçıydı? Bakayım şöyle. Ya iki buçuk trilyondaydı. İşte ayın kaçında, on ikisindeydi pardon. iki buçuk trilyonlar üzerindeydi ve çok ciddi düşüş geldi bakın. İşte bu olaylar e, bayağı etkiledi. E, arada uçurum var. Ama şöyle söyleyeyim yani şu an bir, bir buçuğun altına düşmediğimiz için tehlike yok ama bir buçuğun altına düşersek tehlike var. Şu an bu destek seviyesinde ilerliyoruz. Bakalım şu bir buçuk e, trilyonun üzerine çıkarsak çok daha iyi olacak. E, son bir günde ne olmuş bakalım şöyle. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın yani şöyle son bir haftaya baktığımızda çok ciddi de para giriyor bakın. Toplanmış yani. Mal toplanıyor bakın. Burada mal toplanmış işte. Düşmüş düşmüş yani kar satışı yapılmış. Tekrar mal toplanmış. Düşmüş tekrar toplanmış ve bir buçukta gidiyor. Ee, ve tekrar mal topluyorlar arkadaşlar. Onu da şöyle söyleyeyim. Mesela balina alarmına baktığımızda Bakın mesela kaç elli bir milyon dolar Binance'e transfer edilmiş. Arkadaşlar niye bir borsaya nakit para transfer edilir? Alım yapmak için. Bak şimdi mesela üç saat önce ne olmuş? Bak yine otuz dört yani yaklaşık otuz beş milyon dolar transfer edilmiş F T X'e. İşte yine Binance'e ne kadar transfer edilmiş? seksen altı milyon dolar. Yani işte görüyorsunuz arkadaşlar, bunlar balina. Ve bu, bu adamlar şu anda bu parayı buraya transfer ediyorlarsa bilin ki alım yapacaklar. İşte bu da mal topladıklarını gösteriyor arkadaşlar. Bakın yani son, bu da dört saat önce paylaşılmış otuz dört milyon dolar. Başka var mı? yedi saat Matic Boost bak yetmiş bir milyon dolar. Ya bunlar büyük rakamlar. üç yüz seksen üç milyon dolar arkadaşlar bakın. Bitfinex'e transfer edilmiş. on B T C. İşte bu da sıkıntı. Burada dolar değil. Burada şey olmuş. E, satış gelmiş. doksan üç milyon dolar. otuz yedi milyon dolar transfer edilmiş. Ki daha on saat, yani son yirmi dört saate bile bakamadık. Mesela bakın yüz yetmiş beş milyon dolar. Yani totale baktığımızda, şu balina hareketlerine baktığımızda çok ciddi bir rakam dolar olarak e, piyasaya girmiş, borsalara girmiş. E, bu da bize neyi gösteriyor? Demek ki mal toplanıyor. Şu anda mal toplandığını gösteriyor. Zaten teknik analize baktığımızda da indikatörler de bize mal toplandığını gösteriyor. Alım yeri olduğunu gösterdiği için onlar da bu seviyeleri takip ediyorlar haliyle. Ama tabii ki biz yine temkinli davranacağız. Stop loss'larımızı mutlaka e, koyacağız. Stop loss'suz asla hareket etmeyeceğiz. E, ona göre piyasada gördüğümüz fırsatları değerlendireceğiz. Ha bir de e, şunu söylemek istiyorum. Zararda olanlar varsa, terste kalanlar varsa ilk önce yapılması gereken hamle şu arkadaşlar. Eğer zararınız azsa, yani atıyorum yüzde bir, yüzde iki zarar varsa zaten o işlemleri şu an kapatın. Beklemenize hiç gerek yok. Boş yere nakitinizi riske atmış olmayın. O işlemleri kapatın. Atıyorum işte yüzde on zararınız var. E, ama nakitiniz de var. Ne yapın? Maliyet düşürün. Bunu da zararsız bir şekilde kapatın. Ama kapatın. Yani çünkü tepe fiyat olduğu için şu anda oralar yine kapatın. Kendinizi bir kere nakite çekin arkadaşlar. Şu anda tüm parayı nakite çekin. Nakitte bekleyin. Ne yapabilirsiniz? Nakit paranın işte yüzde yirmisiyle buralardan tekrar işte on tane altcoin toplayabilirsiniz mesela ki e, burada bir yükseliş geldiğinde en azından bu fırsatı da kaçırmamış olursunuz. E, arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.